Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok basit bir şiş örgüsü anlatımı yapıyorum. Modelimizi şöyle hazırladım arkadaşlar. dört sıradan oluşan bir örnek. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Hem yapımı kolay hem de yine üreyen bir örnek. Her bir örneğimiz üç ilmek üzerine. Yapımında orta kalınlıkta bir ip kullandım. Bunlara uygun olarak da üç buçuk numaralı şiş kullandım. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle ilmeklerimi attım. Bunu istediğiniz bir lastik yapıp üzerine başlayabilirsiniz arkadaşlar. üç, üç, şöyle üç, üç ve artı iki olarak ilmeklerinizi ayarlıyorsunuz. Ben şimdi hemen bunun üzerine modeli kurmaya başlıyorum. Örneğimiz ön yüzünden kuruluyor. Kenar ilmeğini ilk sıra olduğu için şöyle ördüm. Sonrasındaki şu üç ilmeğimizin dördüncü ile arasındaki boşluktan batarak ipimi çıkarıp uzattım. Ve buradaki üç ilmeği tek tek düz olarak örüyorum. Şimdi dört tane bakın ilmeğimiz var. Bir tanesini çıkardık. Aynı işlemi sıradaki üç ilmeğe yapıyorum. Aradan battım, uzattım ve üç ilmeğimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Birinci sıramız böyle. En son yine üç ilmeğime de aynı işlemi yapıyorum. Kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamladım. Birinci sıramız bu şekilde. Şimdi örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Şöyle bir, şöyle iki. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimi birlikte şöyle kesiyorum. Kestikten sonra şişimden çıkarmadan şu öndeki ilmeği bir kez daha ters olarak örüp sonrasında bırakıyorum. İki tane ters örüyoruz.
İki ilmeği birlikte kesiyoruz. Şişimizden bırakmadan öndeki ilmeği bir kez daha ters örüp sonrasında bırakıyoruz. İkinci sıramız bu şekilde. İki ördüm. ikiyi kesiyorum. Öndekini bir kez daha ters örüp bırakıyorum. En son yine iki ilmeğimi aynı şekilde ve kenar ilmeğimi de tek olarak örüp ikinci sırayı bitirdim. Şimdi örgümüzün tekrar ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi şöyle boş olarak şişimi alttan takıyorum ve alıyorum. Sonrasındaki iki ilmeği düz örüyorum. Ve bu boş aldığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden geçirip sıradaki ilmeği de tek olarak örüyorum. Yine sıradaki ilmeğimi boş alıyorum. Onun yanındaki iki tane ilmeği düz örüyorum. Boş aldığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıp yanındaki bir ilmeğimi düz örüyorum. Üçüncü sıramız bu şekilde. Bir tane boş, iki ilmek düz örüyorum ve boş aldığımı iki ilmeğin üzerinden atlatıp yanındaki bir ilmeğimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Ve kenar ilmeğimi de tek olarak örüp sıramı tamamladım. Şimdi dördüncü sıramızdayız. Örgümüzün arka yüzünde. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. dört sıra üçer ilmekten oluşan bir örnek. Uğraştırıcı değil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ters olarak son sıramı ördüm.
Modelimiz bu şekilde. Şimdi ilk sırayı tekrar birlikte yapalım. Sonrasında çok rahat yapabilirsiniz. Bakın kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki üç ilmeğimin dördüncü ilmekle arasındaki boşluktan ilmeği çıkarıp uzatıyorum. Ve buradaki üç ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar üç ilmekle dördün arasından batıyorum. Uzatıp bu üç ilmeğimi düz örüyorum. Model ilerledikçe, dökülmeye başladıkça arkadaşlar kendini gösteriyor. Son defa yine çıkarıyorum. üç ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Videomun başında göstermiştim zaten. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.